Heyecanla beklenen maç başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maç bir bir. Yerden gol arıyor. Her şeyi kurtarıyor. Maç şimdi iki bir. Kaleye baktı ve şut çıkar. Fileleri havalandırdı. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Bir kafa ve gol. Maç bol gollü başladı. Güzel bir kafa vuruşu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını kafayla denedi. Kafasıyla vurdu. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Hayır, hayır, tribün fark açıldı. Ama süper güçler kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kalesini gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı yarıladık. Bu fark kale büyütme kullandı. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Top havada dondu. Bu fark kapanabilir. Maçta gol gol top filelerde. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurdu. Şanssız direkten kaleci kalesine geçti. Klon, klon geldi. İşler karıştı. Oradan golü var. Gol geldi. Gol geldi. Güzel bir kafa vuruşu. Hakemin düdüğü çalması. Vurdu ve gol. Yerden gol peşinde. Top ayağına tam oturmadı ve kötü. Yok böyle bir gol. Maçta son anlar. Fileleri havalandırdı. doksan saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele başladı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Vücudunu siper ediyor adet. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Kendi kalesine attı.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Oyuncu bayıldı, şimdi gol peşinde. Gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Ve gol! Ceza sahasına doğru skor üç iki. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. İyi vurdu. Top iki taraf arasında gidip gel. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Golü üstten arıyor. Oyuncuların süp top buzlandı. Yerden gol arıyor. Mükemmel bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Maçı yarıladık. Top ağlarda ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, top filelerde. Yerden bir şut. Fark çok az. Hala yetişmek. Bu gole şapka çıkar. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Vurdu ve gol. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Rakip bayıldı ve gol! Direkten gol geldi. Güzel bir gol. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Sahada resmen şov yapıyor. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Gol, gol, top. Tribün hakem yaptı sandık ama değil. Son saniyelerde gol. Oyuncu donduruldu. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Artık son düdük ve çift gol geliyor. Hakem son düdüğü çaldı. Oyuncular birbirlerine üstünlük sağlayamadı.
Here we go. A brand new season, a new defining era.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Ve karşılaşma başladı. Maç golle başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İşte bu kadar. Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol. Havadan vuruş. Direkt. Top neredeyse tribünlere gitti. Oradan golü var. İşte gol. İşte gol. Ve gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Kale önünde savunma yapıyor. Long kaleci kullanıldı. Kalesinde devleşti. Oyuncuların mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurdu. Artık kalan maç beş dört. Havadan vuruş. Her şey henüz bitmedi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Güzel şut. Beraberlik için baskı var. Ağları deldi. Havadan vurdu. Top direğe çarptı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler hala var. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden sert vuruş. Akıl dolu bir vuruş. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Direkten sektirdi. Direkleri dövüyor. Güzel çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Ve son on saniyeye girdik. Ceza sahasına doğru çivi gibi çaktı. Son saniyeler. Güzel şut. İşte son düdük. Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.